Şimdi Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ındaki 81. değil mi? Makam Bayati Araban.
82.
82 mi?
82 hocam. 82. Bir daha alalım.
82. 82. makam Bayati Araban Musul'e bakalım. Sol la sol la la si la si la sol la si la sol do si la la sol sol si la sol fa mi fa mi re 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 mi re mi sol fa sol la sol la si la si do si la la sol sol fa sol. Sol si la sol sol fa sol fa mi re do re mi re do fa mi re re do do si do si mi re do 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 si do re mi re do si la si do si do re do si si la la sol la. Köprüler hep aynı, bakın dikkat edersiniz.
Evet, evet, evet.
Buselik'te geçişte. Şimdi Bayati Araban'ı tamamen göstermek zorunda değil. Zaten tamamen göstermiyor. Yani Gerdaniye'de tamamen dügahta uşağa düşmediği gibi. Bayati Araban'ı yapan mefhum neydi? Ona bakalım hemen. Sol la la si la si la sol. Sümbüleyi aldı mı?
Aldı, evet.
Aldı. La si la sol do si la la sol sol si la sol fa mi fa mi re. Hüzzamı yerleştirdi mi?
Evet.
Sümbüleli bir hüzzama geldi mi? Geldi. Onu söylemiştik zaten.
Evet.
Bayati Araban sümbüleli bir hüzzam yapıp dügahta uşak yapar. Yani aslında sümbüleli bir inici karcığardır Bayati Araban. Özellikle araban demiştim ben kitapta da.
Evet.
Bayatili tarafı ne bunun? Şu an bayatili tarafa geçmedi. Bir daha döndü. Re, mi, re, mi, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, la, la, sol, sol, fa, sol. Ha, sümbüleli bir gerdaniyeye geldi. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bize öğretirken hep şöyle öğrettiler. Bayati Araban'da neva üzerinde aslında bir beşli vardır. Ama nameler nedense hep gerdaniyeye gelir. Niye geliyor gerdaniyeye?
Ara Lezgi Okulu burada tıkanıyor. Ya çünkü sümbüleli bir muhayyere burada sol la sol la muhayyer la si la si la sol sümbüleli bir gerdaniye la si la sol do si la la sol sol si la sol fa mi fa mi re.
Evet.
Aslında burada la'dan çok gerdaniyeye geliş vardır. Yani muhayyerden çok gerdaniyeye bir geliş vardır. Dolayısıyla bunu sümbüleli bir gerdaniye olarak düşünmeliyiz. Hocam bunu nihavent düşünebilir miyiz?
Evet.
Bu perdenin pesteki hali nihavent olduğu için diyemeyiz. Ama yukarıda gerdaniyede rast diyorsunuz. Çünkü tissegahın oluşturduğu bir makam söz konusu değil. Ama sümbülenin oluşturduğu bir makam var nazariyat tarihinde. Yani bu si aşağıdaki Kürdü veya nihaventin oktavı değil. Bu si sümbüleyi temsil eden perde çünkü. Bakın bu çok önemli. Sümbüle bir makamı temsil ediyor mu? Ediyor. Yani rast perde düzeni üzerine muhayyerden sonra tissegahta kalıp name olan bir makam var mı? Yok. Çargah, tiz çargah? Yok. Tiznema? Yok. Tiz Hüseyini? Yok. Yani tissegah, tiz çargah, tiz neva, tiz Hüseyini aşağıdaki perdelerin oktavıyla düşünülebilir.
Oktav. Evet.
Ama sümbüle madem makam oluyor sümbüleden,
Evet.
madem makam oluyor, o zaman dügah üzerinde Kürdi, dügah üzerinde Hicaz, dügah üzerinde falan diyemeyiz.
Zaten kendisi. Evet.
Dememeliyiz. Ama herkes aralık kavramıyla olduğu için, öğrendiği için bu işi hep öyle anlattılar bize de.
Evet.
Sol la la si la sol la si la sol. Allah Allah. Sümbüleli bir gerdaniye bu. Do si la la sol sol si la sol. Hala buna devam etti ama fa diyez 4 gözüküyor. 3 olacak burada. Mi bemol 4 gözüküyor. 2 ile 3 arası yine peslik olacak.
Arası.
Fa mi fa mi re olacak. Yani burada bir hüzzam var. Geçen gün yine Yunanlı Yorgo Bizans müziğini biliyor. Bir tane hüzzam yaptı. Nerede karar ediyor biliyor musunuz? Neva üzerinde karar eden bir hüzzam.
Allah Allah.
Ya ben bunu kitabımda yazdım. Yazdım. Hep size de konuşuyoruz, derslerde de söylüyoruz. Sol, fa diyez, mi bemol, re neva diyeceğiz değildir. Eğer B2 ise bu da fa diyez 3 ise bakın burada 4 yazıyor her ikisi de. 4 olursa araban oluyordu nevada.
Evet.
Ama fa diyez 3, mi bemol 2 basılıp gelirse, 2 veya 3 gibi gelirse nevada hüzzam olur diyordum. Adam gezdi gezdi sol, sol, fa. Tabii o Rum ilahisinin sözleriyle okuyor.
Hissediyorum nevaya getirecek karar. Segah da iniyor. Diye bir karar etti. Herkes şok oldu. Ben onu herhangi bir Bizans müziğinden duymadan kendi kitabımda perdenin makam olduğuna inandığım için, şimdi şeyi anlatıyordum ya size. Uşak dörtlüsü çıkın değildi mesele. Segah gözüküyor. Uşağı anlatmadılar bize. Hüzzam. Aralezgi okulu bunlara yetemiyor. Neva üzerinde Hicaz diye anlatılıyor. Ama Neva üzerinde Hicaz diye anlatılırken B'nin 4 olduğu pozisyonda ve Evic'in 4-5 olduğu pozisyonda veya bemolün 5, fa diyezin de 5 olduğu pozisyonda arabanlar oluyor ya.
Evet. Evet.
Bir şedarabandaki araban var. İyice açık oluyor. Hani A'nın 13-14 olduğu
Olduğu haller, evet.
haller o tam araban. Bir de Hicazkar'da böyle bemolün 4, evicin 4 olduğu oluyor. Daha yakın 12, A12 oluyor. O Hicazkar'daki araban.
Evet.
Ama bir de Hüzzam'daki aynı perdelerle kullanılan var. İşte buradaki gibi. Yani ne demek istiyoruz? Sümbüleli bir gerdaniye olduğunu unutmasınlar. Sonra Hüzzam olduğunu unutmasınlar. Bir daha sümbüleli gerdaniye gösteriyor. E kardeşim araban girmedi mi? Şu an araban değil mi? Bir de şunu karıştırmasınlar. Bayati arabandaki araban hüzzamlı bir arabandır. İnici karciğerdeki hüzzam duyulur. Tam o şedarabandaki araban değildir. Arabanın çeşitleri vardır. Şedarabandaki arabanda tam o 14 mi bemol 5, fa diyez 5, 14 açıktır.
5, SAS oluyor. 12. 5, 12, 5.
Bemol 5 olursa, re mi bemol olursa baki olur.
Evet, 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 evet. O öyle oldu.
B, A, B, A, S'nin kullanıldığı şeyler de var.
BAS oluyor. Evet. 4, 5.
Hatta BA14B, BA14B bile olur. Ama biz Hicaz duyarız.
Evet.
Şimdi burada yaptığı la, si, la, sol, sol, fa, sol, fa, mi, re, do. Sanki si, si, la, la inecek gibi geliyor. Değil mi?
Evet. Evet.
Ama inmiyor. Re, mi, re, do, fa, mi, re, re, do, do, si, do diyor. Si, mi, re, do, do. Bakın şimdi çok enteresan bir şey yapıyor.
Neden Hüseyin'i alıp bir daha geliyor? Bayati Araban'daki Hüseyin'i kullanımı anımsatsın diye yapıyor, çargaha getiriyor. Bayati Araban tamamlanıyor mu? Uşak var mı? Yok. Tamamlanmadan do, do, si, do, re, mi, re, do, si, la. Hop Buselik bölümüne geçti.
Evet.
Yani şunu unutmasınlar alaylılar. Tahir Buselik, Muhayyer Buselik. İlla aşağıda dügahtaki kalışı göstermek zorunda değil. Gösterebilen örnekleri de var. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben kendi kitabımda muhayyer asıl makamı zaten yukarıdadır, aşağı uşaklı inmesine gerek yoktur dedim. Bunlardan dolayı Tahir'i de öyle anlatıyorum ya. Bakın diyorum, buradaki tiz segah mı, tiz uşak mı? Tiz uşak kullanılıp gelirse muhayyere işte o muhayyerdir. Ama tiz segahlı muhayyere geliyorsa, rastla ilişkisi varsa Tahir'den şüphelenin diyorum hani, hatırladınız mı?
Evet. Evet, evet, evet.
Daha Tahir'i demin ki mahur cümleleri gibi Tahir cümleleri de bellidir, muhayyer cümleleri de bellidir aslında. Burada da Bayati Araban cümleleri belli. Sol la sol la la si la sol la do si la la si la sol fa mi re la si do si la sol sol fa sol si la sol fa mi re mi re do si do re mi fa mi la sol fa fa mi re do si si la la dese Bayati Araban olacak. Yapmıyor.
Evet.
Re mi re do fa mi re re do do si do mi re do do si do si do re mi re do si la ile Buseli'ye dönüyor. Si do si do re do si si la la sol la ile Buseli'yi.
Evet.
Şehnaz'a geldik.
Evet.